boş bütün şişeler Hayatıma sokamam kesin gelip iç eder Zaten müsaitim çıkmak için cileden Bir yolunu ara seremezsin yere beni Bir kerelik çıktım artık dönmüyorum eve Şükür olsun tanım sana çekmiyorum Demedim görmek ama bekliyorum yine onu da Hayırlısı olsun bizde işler yolunda Ucuz sütüklere yer yok instagramımda Karıştırma beni zengin çocuklarıyla Tüm gün pencereden istiyorlar bizi unutma Ya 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 Hiçbir şey yok değilim de bile Gerçekten aklım yerinde dile Mahallemde kaldı ümitlerime Ama sevinme ben yanında modelse hırsız Şaşırır her push dayar olur tikiler Ben ayaklı gören yanındaki itiler. Taktikler ve harbi tripler Cephane gibi ev mama ama kriminal Sütürüyor hayatımı kara para köşeler Bodumuzu düşürmeden çabuk ara bir şeyler Piyango yaşandım Film gibi 18 artı Göğsüm değil dosya kabardı Hızlı da olsaydın ah yakalardın beni Tutamıyorum artık düşüncemi Verenler harbi sevinmemi Bakışları korku dolu fazla çekinceli Hayır işi yapmıyorum aramayın